Bir lapamız var ve kaşım küstü diyenler.
Evet.
Tam şimdi artık kaş çiziyorlar ya böyle. Onlardan yaptıramıyorum kardeşim, param yok, korkuyorum, canım acıyor, neyse. Kaş küstü ne yapacağım diyenler için de çok güzel bir tarifimiz var. Ama önce kürümüzü yapalım.
Şu çayı bir bitirelim hemen istiyorsanız.
Hadi yapalım.
Ee, portakal çiçeğimiz var. Portakal çiçeğimizden biz bu sefer aslında size biraz gramajları farklı vermek istedim ki direkt alın ve kısa süreli yapmayın, bunu uygulayın diye. yüz gram portakal çiçeği.
Yani ne kadarını koyacağım?
Evet, yani şimdi biz bir porsiyonunu istiyorsanız hazırlayalım burada. Bir porsiyon için hazırlamaya kalktığımız zaman şöyle küçük, evet bir tutam kadar şöyle biraz daha atalım.
Tamam. Ha, o kadarcık mı?
Bir tutam kadar portakal çiçeği.
Tamam.
Sonra burada çok hoş kokmayan kedi otumuz var bizim.
Bunu ne için yapıyoruz? Tekrar söyleyelim.
Migren için, migren ağrıları için ve migrende önleyici e, olarak kullanmak için. Bir tek attım gördünüz. Tek bir tane çünkü evet, çünkü çok kötü kokan bir bitkidir.
Ay tek bile değil, şu kadarcık yani.
Herkes bunu evet e, hiç koklamayın.
Ha.
Şöyle bir ayırayım bunu.
Peki bu kadar.
Yine yedi sekiz tane de kekikten içine atarsak evet o kadarcık bir parça yetecek.
Kekik. Şu kadarcık.
Evet aynen öyle.
Tamam.
Bir kaşık kadar da nanemizi atarsak işte bir porsiyon biz de sabah içeceğimiz migren için iyi bir ağrı kesici, bazı vakalarda tedaviye yardımcı güzel bir çayımız hazır.
Harika. Şimdi ben onu demleyeceğim.
Evet, sıcak suyu üzerine koyup beş dakika fazla değil beş dakika demledikten sonra içine limon koyabiliriz.
Peki. Hah, lütfen. Beş dakika yetecek sadece, öyle mi?
İçine limon, kesinlikle içine limon koyabiliriz. Limon bitki çaylarında hoş bir lezzet verir. Limonun içerisindeki beyaz kısım bitkilerdeki acı maddeleri içine çeker sünger gibi ve dolayısıyla da e, çayın daha içilebilir hale gelir.
Peki.
Tatlandırmak adına şeker istemiyoruz. Eğer bal katacaklarsa da muhakkak çay altmış derecenin altına düşmesi lazım. O da ne demek? Ne kadar? Çayı demledikten sonra sekiz dakika beklerseniz, sekiz dakika sonra sekiz dakika sonra çay altmış derecenin altına düşer.
Şimdi demledik sekiz dakika.
O zaman da balla tatlandırabilir ve şekerden de uzak kalmış oluruz.
Sıcakken şu haliyle atmıyoruz. Bu indikten sonra.
Evet.
Peki şimdi lapa yapacağız ağrılar için.
Ee, migren için bir lapamız var. Onu mu yapalım yoksa sırt ağrıları için?
Ağrılar için, sırt ağrıları için yapalım.
Tamam.
Herkesin ağrısı sancısı var.
Hemen onlar malzemelerimizi ee, bakıyorum. Burada.
Sırtı ağrıyanlar.
Evet, özellikle sırt ağrısı ve kas ağrısı için.
Sabah kalktınız, kas ağrısı için.
Yumuşak doku romatizması olanlar tamamı bunu kullanabilirler. Ee, burada bir kasemiz var gördüğünüz gibi.
Bu da çok önemli.
Kırk kilit otu var. Kırk kilit otunu artık herkes neredeyse biliyor. Ee, çok özel bir bitki. Temel yapı taşı silisyum olan. Çok kıymetli mineraller içeren bir bitki. Biz bunun burada öğütülmüş halini alıyoruz.
Bak şu üstteki bizim tanıyabileceğimiz hali, biraz daha bunu çok gösterdik yayınlarda. Kırk kilit otu. Bu aslında sıyrılmış ama, değil mi?
Sıyrılmış tabii. Sapsız hali.
Sapsız hali bu, sıyrılmış, temizlenmiş hali. Kırk kilit otu. Alttaki de bunun toz hali. Gittiğimiz zaman kırk kilit otu diye istiyoruz.
Ya da at kuyruğu diye de geçer. Bazı bölgelerde öyle de geçer. Bundan mesela Öğütülmüş halinden bir tatlı kaşığı kadar aldık. Kasenin içerisine koyduk. Bu miktar artabilir. Nasıl artabilir? Kullanacağınız yüzeyle alakalı. Sırtınızda küçük bir nokta ağrıyordur. Az miktarda yaparsınız.
Biz bu kadar koyduk.
Evet.
Tamam. kırk kilit otunun toz halini koyduk.
Evet.
Sırtı ağrıyan. E peki benim sırtım değil de dizlerim ağrıyor mesela.
Dizlere de aynı lapayı yapabilirsiniz.
Kullanabilir miyim? Güzel.
Dizlerden e, uygulama konusunu anlatacağım. Oraya da geleceğiz.
Bunlar nedir?
Bu e, kurt pençesi.
Kurt pençesi.
Evet. Aslında bir yosun türü, bir kara yosunu.
Bir yakın gelin lütfen, birazcık daha şöyle yakından görelim.
Evet. Açıldığı zaman, şöyle baktığınız zaman hakikaten bir pençeyi andırır bu.
Hı hı.
Şöyle
Ha, bak niye kurt pençesi denmiş?
pençesi,
Biraz daha aşağıda tutabilirsiniz, evet.
bakın bir, bir kurtun pençesine benziyor.
Hmm.
Kurt pençesi. Bu da yine yumuşak doku romatizmalarında çok iyi bir ağrı kesicidir bu aynı zamanda.
Not ediyor musunuz kızlar? Harikasınız.
Evet.
Kurt pençesiyle bu neydi? kırk kilit otu.
Evet.
kırk kilit otu, kurt pençesi. Biz zaten yazdık izleyicilerimiz için.
Evet. Bundan da attık içerisine bir tatlı kaşığı kadar. Burada da söğüt ağacı kabuğu.
Bunu da göstereyim müsaadeniz olursa.
Evet, estağfurullah.
Söğüt ağacının
Kabuğu. Dünyadaki, şimdi isim vermeyin, dünyadaki en çok satılan ilacın temel etken maddesi sil-, e, salisilik asittir, değil mi? Herkes biliyor.
hı hı.
Herkes o ilacı içmiştir bugüne kadar. Hala içenler de var. E, kanı sulandırıcı özelliği de var, öyle söyleyeyim. Onun temel ham maddesi bu kabuktan elde edilir. Söğüt ağacının kabuklarından.
Hmm, öyle mi?
Evet. Salisilik asittir.
Etken maddesi pek çoğunuzun kullandığı bir ilaç, adını söylemiyoruz tabii ama etken maddesi işte bu.
Evet. Çok iyi bir ağrı kesicidir. Aynı zamanda yangı alıcıdır.
Söğüt kabuğu.
Yani romatizmal ağrılardan dolayı sıcaklık varsa o bölgede, bir yangı varsa, bir yanma ismi varsa e, o hissi de ortadan kaldıracaktır.
Söğüt ağacının kabuğunu sıyırmışlar, minik minik parçalara ayırmışlar.
Parçalara, sonra da biz onu öğütüyoruz. Tabii bunu her aktarda öğütülmüşünü bulamazlar.
Ha.
Ne yapacaklar? Aktarlarına rica edecekler. Diyecekler ki sizin mikserleriniz var. Çoğu aktarların arka taraftadır. Pek göstermezler.
Ha.
Siz onlara söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki birazcık şey yapalım.
Birazdan bir aktardan üç G'ye bağlanacağız.
Öğütelim.
Orada bin bir çeşit bitki var. Biz soracağız, siz cevaplayacaksınız, rica ediyoruz. Bir de aktara gidiyoruz mesela.
Evet, estağfurullah.
Benim en çok o parasını da veriyorum, alıyorum. Sonra mesela benim burada öyle bir şansım var, uzmanlara gösterebiliyorum. Diyor ki bu taze değil. Ben ne bileyim, aktara gittim bunu verdi. Ama tazesini almadığım için yaptığım karışıma da günah. Bunu içtim ben iyileşeceğim diye bekliyorum, bir şey olmuyor.
Tabii.
Tazesini nasıl anlarız, o da önemli. Onu da soracağım biraz sonra.
Kesinlikle. Tabii.
Şimdi bu üç karışımı tekrar edelim mi? Ne, neleri karıştırdık?
Ee, söğüt ağacı kabuğundan koyduk bir tatlı kaşığı kadar. Ee, bir tatlı kaşığı kadar kırk kilit otu, bir tatlı kaşığı da e, kurt pençesinin öğütülmüş halinden koyduk. Bu miktarlara yine bir tatlı kaşığı acı biber yağı koyacağız.
Acı biber yağı yine e, süreceğiz.
Biz bunu sürecek, sürecek miyiz?
Lapa yapacağız.
Neresi ağrıyorsa oraya süreceğiniz bir lapa hazırlıyoruz.
Evet. Bir tatlı kaşığı yine müsaade ederseniz.
Onu bir göreyim ben şöyle.
Evet. Böyle bakın rengi de kırmızıdır. Bir tatlı kaşığı kadar kırmızı biber yağımızdan, acı biber yağımızdan koyduk.
Hmm.
Burada biberiye yağımız var. Biberiye yağı biliyorsunuz en iyi ağrı kesicilerden bir tanesidir. Kanama durdurucu özelliği de vardır. Bunu unutmayın. Hanımlar çok yaparlar. Masaların kenarlarına hep vurursunuz değil mi?
Hmm.
Bir yerleriniz morarır ve şikayet edersiniz. Vurulduğu anda buzdolabında muhafaza edin. Soğuk dursun. Üzerine iki damla dökün.
Ha.
Yayın, bakın kanamanın durduğunu, yani morarmanın olmadığını göreceksiniz. Bu bir ilk yardım malzemesi gibi evin içinde durması lazım.
Bak.
Çok önemli.
Biberiye yağı.
Yağı kesinlikle.
Çok güzel. Bunu ben alırım şimdi.
Evet.
Ben bir çocuk gibi her tarafım çarpıp çarpıp duruyorum. Beyaz tenliyim, hemen morarıyor.
Evet. Bakın on damla bundan sadece.
Ha, siz damla damlatıyorsunuz.
on damla damlattım bunun içerisine. Bununla ilgili hemen küçük bir şey daha söyleyelim.
Biberiye yağı.
Çocuklarda konsantrasyon eksikliği, madem okullar bugün tatil, e, yaramazlık yapıyorlar ya da e, daha fazla e, çocuklardan performans bekliyorsanız çocukların kıyafetlerinin içine bir sağ yakasına bir sol yakasına birer damla biberiye yağı damlatırsınız.
Hı hı. Ne diyorsunuz?
Öğrenme kabiliyetini arttırdığı e, kanıtlanmış bir özelliktir.
Ah.
E, bunu da hemen küçük bir dipnot olarak verelim.
Niye sırf çocuklara yapıyoruz ki? Hepimize lazım.
Herkes yapabilir.
Zihnimiz açık olsun. Zihin açıcı iki damla biberiye yağından.
Evet. Bir iç kıyafetinin bir şurasına bir burasına devamlı soluyabileceği şekilde
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bunu yine yatarken yapsak olmuyor mu?
olur.
Daha pratik.
Olur.
Yatarken yapın. Vallahi aklımız fikrimiz yerine gelsin. Her hepimize lazım. Çocukların yastıklarına bir damla, bir damla.
Kesinlikle. Kesinlikle yeterli.
Çok güzel. Tamam.
Evet, yine nane yağımız var. Nane yağından da on damla da nane yağından damlatıyoruz.
Kaç damla?
Sonra iş geliyor sıcak suya.
Ha.
Evet, sıcak suyumuz da burada var. Lapa adı üzerinde bunu bir lapa kıvamına getirmemiz lazım.
Var. Peki şimdi ben bunu buraya koyayım. Ekranda göre göre oradan kıpırdatmadan siz bana lapa yaparken yardım edin.
Evet. Tabii. Şöyle alalım. İstiyorsanız şöyle hafif de kaldıralım.
Peki biraz yakına girerse, ha şöyle bir tık bu tarafa bana doğru çevirmenizi rica edeceğim. Şöyle, evet, biz onu çok güzel görüyoruz şimdi. Süper. Dur deyin bana lütfen.
Tabii.
Lapa yapıyoruz. Ağrıyan yeriniz varsa, beliniz, diziniz çok mu oldu?
Birazcık daha. Evet. Yok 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 yok.
Ha.
Gayet iyi. Hatta bir parça daha alabilirim. Çok az bir şey daha. Buradaki kıvam.
Nasıl emdi hemen?
Evet.
Şu kaşığa yapayım, olmazsa kaşıktakini de alsın.
Evet. Gayet iyi. Buradaki kıvam vereyim ben.
Şunu gösterebilir miyim?
Siz biraz karıştırın. Zahmet olacak. Boza kıvamı dediğimiz kıvam var ya, aynı bozanın kıvamına gelmiş olacak. Evet, bakın kokular çıkmaya başladı.
Hmm.
Bitkinin özünü kendini vermeye başladı.
Bütün yağın aromasının kokusu geliyor.
Evet. Şimdi bundan sonra yapacağımız iş çok basit. Bunu sırtımızda ağrıyan yerimiz varsa, sıcak bir ortamda tabii, üşütmeden bunu sırtımıza bir güzel e, yayıyoruz. Küçük bir parça streçle sarabiliriz ki sağa sola akma olmasın.
Dizi ağrıyan ve pantolon giymiş olan var mı? Dizi ağrıyan ve pantolon giymiş olan. Ağrıyor mu?
Ha? İçinde çorap mı var? Aa, olmaz. Çıkmıyor mu yukarıya?
Bura, bura, bura var galiba.
Bakayım, çekebiliyor musun dizini? Hah, çek çek dizini, geliyorum yanına.
Süper.
Ya da seni böyle alayım. Gel, sana sürelim. Bakayım, hah, birazdan mı?
Bir parça streç varsa bir de evet, streçle hemen deneriz zaten.
Tamam, biz seni hazırlayalım. Bir de streç film alalım bu arada biz.
E, neticeyi de zaten çok kısa sürede almaya başlayacağız. Tabii bu hemen uygulandık, yarın bir bırakacağız diye bir şey yok. En az bu kürü yirmi bir gün uygulamak lazım ağrılı olan bölgeye, bunu unutmamak lazım.
Hmm. yirmi bir gün.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun toz halini üçünü karıştırdık ya biz.
Evet.
Toz halinde üçünü karıştıralım aynı miktarda. Ondan sonra sadece uçucu yağları atmayalım.
Evet.
Her gün her gün yapacağız ya bunu.
Tabii çok daha pratik bir yöntem.
Hah, uçucu yağları da her gün yaparken taze taze hatırlayacaksınız.
Kesinlikle.
Peki şimdi